O dönemde çok moda olan bir tabir yakıştırılmıştı. Postmodern darbe tabiri yakıştırılmıştı. Postmodernite kavramı o dönemin e, moda kavramlarından bir tanesiydi. Bizim İslami camianın sosyolojisinde de kullanılıyordu. yirmi sekiz Şubat bal gibi bir darbedir. Dar, yani bin dokuz yüz seksen darbesi neyse, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası neyse, bin dokuz yüz altmış darbesi neyse, işte, e, otuz bir Mart vakası sonrasında Sultan Abdülhamit'in tahttan indirilmesi neyse, neticede milletin seçtiği siyasi iradenin iş yapamaz hale getirilmek suretiyle iktidardan uzaklaştırılmasıdır. Dolayısıyla yirmi sekiz Şubat apaçık bir darbedir. Ha, postmodern darbe dediğimiz nedir? Ee, yani tanklar fiilen yürümemiştir. Gerçi Sin-, Sincan'da bir tank yürümesi hadisesi de vardır ama e, yani asker doğrudan gelip işte, e, meclisi basıp milletvekillerini tutuklamamıştır, bakanları tutuklamamıştır ama e, e, sonuçlarına baktığınız zaman ondan farklı bir şey de olmamıştır. Yani neticede başbakan istifa etmek zorunda kalmış, e, milletin seçtiği irade ortadan kaldırılmış, e, ve devlet bürokratik oligarşiye teslim edilmiş. E, kendi hükümetlerine iki defa darbe yapılmış olan bir cumhurbaşkanının önderliğinde yapılmış maalesef. Yani anmaktan e, beis yok. Süleyman Demirel iki defa askeri darbeyle, biri muhtıra, biri darbeyle hükümetten uzaklaştırılmış bir siyasi lider olarak Cumhurbaşkanlığı makamında bulunuyor olmasına rağmen tercihini seçilmiş sivil iradeden yana, sivil idareden yana, sivil iktidardan yana kullanmamış, bürokratik oligarşiden ve darbeci askerlerden yana kullanarak onların bu darbeyi e, fiili bir darbeye dönüştürmeden, yani görünüşte darbeymiş görüntüsü vermeden yapmasına zemin oluşturmuş. Bunun önderliğini yapmıştır. Bu e, yani kendisini demokrasi kahramanı olarak ilan etmiş olan bu kişiye yine de yani Allah taksiratını affetsin diyelim, bir ayıp olarak siyasi hayat boyunca yetecek ve artacak bir hamledir. Dolayısıyla hiçbir darbe, yani en iyi darbe en kötü sivil idareden daha kötüdür. Bunu söylemekte fayda var. Hiçbir darbe bu millete ne ekonomik olarak, ne sosyolojik olarak, ne psikolojik olarak bir fayda temin etmemiştir. Dolayısıyla darbeden medet ummak ancak acizlerin işidir. Yani yirmi sekiz Şubat sürecini değerlendirmiş olduk. Ee, günün gençleri, e, yani o dönemden sonra doğmuş olanlar o dönemleri bilmiyorlar. E, ama e, Yani ben değerli izleyicilerimize şunu tavsiye etmek isterim. Yani herhangi bir olay olduğunda, yani bu bir gerçek olay mıdır yoksa bir zihin kontrolü, bir algı oluşturmak üzere tasarlanmış bir operasyon mudur? Bunun farkına varacak bir basirete sahip olmak gerekir. Her işe balıklama atlamamak gerekir. Bu milletin tarihiyle, inancıyla, değerleriyle problemi olan insanlarla problemli olmak gerekir. Yani e, milletin kodlarıyla oynamaya çalışanların farkına varmak gerekir. Basiretle, ferasetle, dirayetle hareket etmek ve düşünmek gerekir. Teşekkür ediyorum.